Sevgili arkadaşlarım selamlar, sevgiler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, bugün yüzde yüz yayıncılığın hazırlamış olduğu integral fasikülünde belirli integralin özellikleri test otuz bire geldik. Dile kolay. Vallahi baya baya iş yaptık burada. Şimdi hemen birinci soruyla başlayalım isterseniz. Belirli integralin özellikleri bu. Şimdi birinci soru bakalım bizlere neler veriyor ve neler soruyor. Şimdi ikiden altıya verilmiş, altıdan üçe verilmiş ve eksi üçten eksi ikiye f eksi x. Bak arkadaşım benim, bir kez burada eksi x var. Bunu sen bir kez bir böyle değişken değiştirme yapıp x'te bir şey yapman lazım. Diyelim ki eksi x eşittir sen u ol. O zaman eksi dx eşittir du olsun. Dx'e de eksi du yazayım gönlümün rahatlığıyla. Ama sınırları bir ayarlamam lazım benim. Şimdi ben x gördüğüm yere eksi iki yazarsam burada eksi eksi artı iki olacağı için u'su iki olacak. Buraya da eksi üç yazarsam burası da üç olacak. Eksi x gördüğüm yere u yazıyorum. Dx gördüğüm yere de eksi du yazıyorum. Eksi burada, du da burada. Şimdi burada eksi var. Bu sınırları yer değiştirebilirim. Yani ikiden üçe fu du yazabilirim. Aslında bana sorduğu şey tam olarak da bu. O zaman biz parçalama operasyonlarına başlayalım değil mi? Şimdi nasıl başlayalım? iki var, üç var ve altı var. Şimdi diyelim ki iki varsın, üç varsın ve altı varsın. O zaman ikiden üçe kadar artı fx dx'leri yazmıyorum. üçten altıya kadar olan integralim benim. Tamı tamına ikiden altıya kadar olan integrale eşit olacak mı? Tabii ki de eşit olacak. O zaman ikiden üçe kadar olan integralime bakıyorum. Kim? Kimse değil. Ha, buymuş mu? Sorduğu şey a diyelim ona. Tamam mı? Artı üçten altıya kadar olan integralime bakıyorum. altıdan üçe kadar var. üçten altıya yapmam için direkt şurayı bir eksiyle çarpıp artı iki yazmam lazım. Bu da ikiden altıya kadar olan integrale eşitmiş. Yani sekize eşitmiş. Demek ki buradan a'yı altı olarak buluyorum. Ve ilk sorumu geçiyorum ben. Geldim ikinci soruma. Şimdi ikinci sorumda ne var? İkinci sorumda bir tane bir integral var. Hatta iki tane integral var ama bunları ben teker teker integralini alsam herhalde bayağı bir zorlanırım. O yüzden ne yapalım? Şu x üzeri m ile x üzeri m'yi bak bunlar aynı olabilecek gibi. Ama şu birden beşe kadar olanı birden dörde kadar olan parçalasam hiç de fena olmaz sanki, değil mi? Şimdi bak bu üçü bir kez bir içeri atalım. Yani birden dörde kadar diyelim. üç tane x üzeri m eksi üç tane x kare dx'i bir yazalım arkadaşlarım burada. Tamam mı? Tamam. Eksi diyelim. Açalım parantezi. Burayı birden dörde kadar olan üç x üzeri m dx yazalım. Artı dörtten beşe kadar olan üç tane x üzeri m dx yazalım. Ve kapatalım parantezi. Eksi yüz yirmi dört yapsın burası. Tamam. Şimdi ne yapalım? Şimdi parçalama usulünü kullanalım. Yani birden dörde kadar üç tane x üzeri m dx yazalım buraya. Burada eksi birden dörde kadar arkadaşlarım üç x kare dx yazalım. Sonra eksi diyelim, dağıtalım. birden dörde kadar üç tane x üzeri m dx yazalım.
Eksi diyelim arkadaşlarım dörtten beşe kadar üç tane x üzeri m dx yazalım. Ve eksi yüz yirmi dört yazalım. Bak burada şimdi ortalık şenlenecek. birden dörde kadarla birden dörde kadar bak bunlar birbirini götürdü. Gel biz bunu hesaplayalım. Şimdi şu integrali hesaplayalım. X küp yapar arkadaşlarım birden dörde kadar. dört yazsam altmış dört yapar. bir yazsam bir yapar. altmış üç. Eksi altmış üç ile burada işime başladım. Eksi integral dörtten beşe kadar burası üç tane x üzeri m dx eşittir eksi yüz yirmi dört yaptı. O zaman ben şunu merak ederim. Acaba kardeşim sen kaçsın? Bir tek x'li mixli sen varsın ya. Bu kaçtır arkadaşlarım? Bu da herhalde altmış bir falan mı? Çünkü eksi altmış üç, altmış bir yazsam eksi altmış bir burası yapacak. O zaman dörtten beşe kadar üç tane x üzeri m dx eşittir. Ne yapacak? altmış bir yapacak. Şimdi buradan haldır olur integrale girmene gerek yok aslında. Ne yaparsın? Biraz uyanıklık yaparsın. Şıkları mıkları deneyebilirsin. Örneğin mesela x yerine m yerine iki versem ben. E, üç x kare integralini soruyor değil mi? E, ne yapacak bu? üç x küp bölü üç yapacak. dörtten beşe kadar. Bunlar gitti. beş yazsam yüz yirmi beş. dört yazsam altmış dört. Farkları altmış bir yapıyor mu? Tabii ki de yapıyor. O zaman m ikidir derim. Olayı bitiririm. Hocam denedin mi? Ya denedim de yani çaktırma. Yani integral de alabilirsin. Hiç sıkıntı değil. üçteyim ben. üçe geldim burada. Şimdi A'yı vermiş, B'yi vermiş, C'yi vermiş, bunu da vermiş. Ama bak hepsinin fonksiyonları aynı mı? X küp eksi x, x küp eksi x doğru. Ee, x eksi x küp. Bak bu da x küp eksi x olsun. Bu niye böyle olmamış? Hadi buna da x küp eksi x diyelim ama öyle kafamıza göre yapamayız. Ee, sınırları değiştirmem lazım tabii ki de. Bu da x küp eksi x'miş. Şimdi bak arkadaşlar benim sınırlarım kimler? Şimdi eksi bir var gördüğüm üzere. Değil mi? Sırada bir var. Sonra üç var. Sonra da beş var. Tamam mı? Şimdi ben integrali şöyle yazabilirim. Eksi birden bire kadar olan integral artı birden üçe kadar olan integral artı üçten beşe kadar olan integrali ben topladığım zaman eksi birden beşe kadar olan integrali yazarım. Hiç acımam. Tabii ki ne zaman yazarım? İçerisindeki fonksiyonlar aynı olduğu zaman. Şimdi eksi birden bire kadar. Eksi birden bire kadar arkadaşlarım sınırlarını değiştirdim. Kimmiş bu? C'miş. Değil mi? Yani bunu aslında eksi parantezine aldım ben. E, eksi parantezine alsam sınırları değiştirme hakkım var. Sıkıntı yok. Şimdi burası C'ymiş. Artı birden üçe kadar arkadaşlarım A'ymış. Tamam. üçten beşe kadar bak. beşten üçe kadar var arkadaşlarım. üçten beşe kadar demek istiyorsam bir tane eksi atacağım buraya. Bu da bizim için eksi B'ymiş. Eşitmiş. Eksi birden beşe kadar. Yani sorduğu şey.
E, A eksi B artı C oldu. A eksi B artı C Denizli'de bizleri bekliyor. üçü de hallettik. Geldik bakalım dördüncü sorumuza. Şimdi dördüncü sorumuzda neler var? Bizleri neler bekliyor? birden üçe kadar demiş. beşten altıya kadar demiş. Ee, burada ne yapabiliriz ki acaba? İfadesinin değeri kaçtır diyor. Şimdi bu parçalamayı biz nasıl yapabiliriz acaba? bir var, beş var, üç var, altı var. Şimdi bakalım. Şimdi bir var, üç var, beş var, altı var. Şimdi birden üçe kadar alsak üçten beşe kadar var mı? Yok. Tamam. Ee, birden beşe kadar var. beşten altıya kadar var. Tamam. birden üçe kadar alsak üçten altıya kadar. Bak şu var mı arkadaşlarım? birden üçe kadar artı üçten altıya kadarın toplamı birden üçe kadar olanla üçten altıya kadar olanın toplamı birden altıya kadar değil mi? Bunda herhangi bir sıkıntımız yok. Sonra elimizde birden beşe kadar olan var. O zaman derim ki birden beşe kadar olanla beşten altıya kadar olanın toplamı da ne yapıyor? birden altıya kadar yapıyor. Bunda herhangi bir sıkıntı yok değil mi? Bir yazalım bakalım, bir görelim bakalım. Şimdi birden üçe kadar ben buna A diyeyim arkadaşlarım. Buna da B diyeyim. Bana da A eksi B istiyor. Şimdi birden üçe kadar olana A dedim. Artı üçten altıya kadar olana dokuz demiş. Eşittir. birden altıya kadar olana da ne diyelim? C diyelim. Tamam mı? Bilmiyoruz çünkü biz onu. Sonra geldim. birden beşe kadar olan yediymiş. Artı beşten altıya kadar olana B diyecekmişiz. Eşittir. birden altıya kadar olan da kimmiş arkadaşlarım? birden altıya kadar olana C demiştik. Yani aslında bizden ne istiyor? A eksi B istiyor. O zaman ben derim ki A artı dokuz ile yedi artı B birbirine eşit midir? X'e C ya, evet. E, A eksi B istiyorsa B'yi bu tarafa gönderelim. A eksi B eşittir. yediden dokuz çıksa eksi iki gibi bir şey olur. Yazdım sadece, başka bir şey yapmadım. Başka bir şey yapılabilir mi? Tabii ki de yapılabilir. Yani ilk böyle aklımıza geleni yapıyoruz zaten. Gel bakalım beşe. Şimdi beşinci soruda neler neler diyorsun sen bize? Bir tanesi eksi yirmi bir, bir tanesi yirmi bir. Şimdi sınırlarımız eğer simetrik sınırlarsa içerisindeki fonksiyonun tek mi çift mi olduğuna bakman lazım. İçerisindeki fonksiyon tekse olay basit. Bakalım fonksiyon tek mi? Nasıl anlarsın fonksiyon tek mi çift mi olduğunu? Polinom tipli fonksiyonsa, yani x'in üzerinde hep doğal sayılar varsa doğal sayılara bakarsın. Burası beş tek bir sayı, evet. Burası bir tek bir sayı, evet. E kuvveti de zaten yedi olduğu için, tek olduğu için bu fonksiyon tektir. Bu tabii ki böyle e, nasıl diyeyim, e, pratik değil de biraz tehlikeli gibi. Aslında f eksi x'i bulursun arkadaşlarım. Eksi fx olup olmadığına bakarsın. Şimdi f eksi x nedir?
Eksi x üzeri beş değil mi? Eksi x'in yedinci kuvveti. Şimdi eksi parantezine aldığım zaman ben bunu x üzeri beş artı x'in yedinci kuvveti olur. Eksinin yedinci kuvveti de eksi olacağı için bu eksi otomatikman başa gelmiş olur. Fonksiyon tek olduğu garantilenmiş olur aslında. Normalde böyle yapmam lazım. Simetrik aralıklarda buradaki fonksiyon tekse sonuç sıfırdır. Bunun da özellikle verdik zaten. Şimdi bakalım bu fonksiyon da acaba tek mi? Şimdi ayrı ayrı yazabilirsin arkadaşım. Nasıl yazabilirsin? Eksi üçten üçe kadar x üzeri on dokuz tek. Tamam. Hatta artı eksi üçten üçe kadar iki tane x üzeri on yedi de tek. Kuvvetlere bakarak karar veriyorum. Eksi eksi üçten üçe kadar x üzeri beş de tek. Tamam mı? Artı eksi üçten üçe kadar x kare artı bir tek değil çift. Çünkü eksi x yazdığın zaman eksi bir şekilde kayboluyor. Bunlar tekse arkadaşlarım simetrik aralık olduğu için bunlar sıfır olacak. Buna gelelim. Direkt integral alabilirsin. X küp bölü üç artı x diyebilirsin. Eksi üçten üçe kadar. Tamam mı? üç yazdım. yirmi yedi bölü üçten dokuz artı üç. Eksi. Eksi üç yazsam eksi yirmi yedi bölü üçten eksi dokuz eksi üç yaptı. Burası on iki artı on ikiden yirmi dört ile bu işi de biz bitirmiş olduk. Geldim yediye. Ee, integralinin değeri nedir diyor arkadaşlarım. Ayrı ayrı parçalayalım. Bak şuradaki fonksiyonun şuradaki fonksiyon tek olduğunu gördüm ben. Nasıl gördün hocam? Görürüm ben. Çünkü x gördüğüm yere eksi x yazdığım zaman, tanımı kullandığım zaman ne oluyor? Eksi x üzeri beş bölü eksi x yazdım. X üzeri altı artı bir. Bak buradaki fonksiyonun eksi aldı mı? Aldı. O zaman tek arkadaşım bitti. Teklik çiftlik tanımını kullanacaksın. X üzeri beş, x üzeri artı artı bir dx dedim. Artı eksi üçten üçe kadar bir dx olarak ayırdım ben bunu. Burasının sıfır olacağını söyledim zaten. Niye? Tek fonksiyon olduğu için simetrik aralık. E buraya gelelim. X diyelim. Eksi üçten üçe kadar üç eksi eksi üç olacak. Bunun da zaten cevabın altı olduğunu görmüş olduk. Bunlar özellik. Bilinirse soru yapılır. Bilinmezse soru gider. Şimdi bak yine simetrik aralık ayıracağım. Şöyle yapayım artık, yazmama gerek yok. Sinüs e, fonksiyonu sinüs x tek olduğu için kübü de e, tek olacak. Çünkü o eksi bir şekilde başa atacak. X üzeri beş tek olduğu için sıfır olacak. X küp tek olduğu için sıfır olacak. Ama iki burada arkadaşlarım çift olduğu için ikiden kaynaklı bir şey değil o. iki çarpı x üzeri sıfır olduğu için, yani burası üç olsa o da çift olacak. Fonksiyon bakımından bakıyorum ha, sayı bakımından bakmıyorum. Hocam üç tek ya, sen nasıl buna çift diyorsun? Çift fonksiyon diyorum. Özel olarak şunu söyleyeyim. Sabit fonksiyonlar çifttir. Özel olarak sıfır fonksiyonu hem tek hem çifttir. Özel olarak, tamam mı? Yani sabit fonksiyon gördüğün zaman onlara her zaman çift diyebilirsin. E burasına iki dx dedim ben. E integralini aldım, iki x oldu. Eksi m'ye m oldu. M yazsam buradan iki m eksi eksi m yazsam eksi iki m eşittir yirmi dört. Burası arkadaşlarım dört m eşittir yirmi dört ise m'yi de buradan altı bulduk. Ki zaten bize de m'yi soruyor. Tamam mı? dokuzdayım ben.
Şimdi bunlar simetrik aralıklar mı? Değil mi? Yani A'ya eksi A gibi simetrik aralıklar. A çarpı B nedir diyor. Hmm, buraya A demiş. Şimdi bak burası tek fonksiyon, burası tek fonksiyon. E, o zaman simetrik aralıklarda olduğu için arkadaşlarım buradaki A sıfır. B'yi bilmeme gerek var mı? B'yi bilmeme gerek bile yok. Çünkü çarpımlarını sormuş. Ben de sıfır verdim. Geldim buna. Şimdi eksi doksan dokuzdan sıfıra kadar, sıfırdan doksan dokuza kadar. Buradaki fonksiyon ile şu fonksiyon ile bu fonksiyon birebir aynı mı? Aynı. O zaman benim ne demem lazım? Eksi doksan dokuzdan doksan dokuza kadar bu fonksiyon. O fonksiyonda kim? X küp artı x üzeri yedi çarpı x üzeri dört eksi bir dx. Acaba bizim buradaki koskocaman bu fonksiyonumuz tek mi çift mi? Simetrik aralıklarda hep buna bakın arkadaşlarım. İlk önce tek mi çift mi? Nasıl anlayacaksın? X gördüğün yere eksi x yazarak anlayacaksın. X gördüğüm yere eksi x yazdım. Eksi x küp eksi x üzeri yedi çarpı eksi x yazarsam x üzeri dört olacak, bu eksi bir. Şimdi bak bu eksi parantezini aldığım zaman x küp artı x üzeri yedi çarpı x üzeri dört eksi bir. Ne yaptı etti? Şuradaki sarılı bölgenin önüne bir tane bir eksi attı. O yüzden bu tek fonksiyon arkadaşlarım, yapacak bir şey yok. Simetrik aralıklarda da cevap sıfır. Hiç onun integralini alacağım diye debelenip durma. Geldim on bire. Şimdi on birde ne diyor? F tek g çift fonksiyon olmak üzere fx'i, e, fx eksi gx. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Eksi üçten üçe kadar fx dx diyelim. Eksi eksi üçten üçe kadar gx dx diyelim. Şimdi f tekse bu gitti. sıfır bu. Yani simetrik aralıkta sıfır. Acaba buna bakalım. Şu eksiği değil de şuna bir göz gezdirelim. Eksi üçten üçe kadar gx dx acaba eksi üçten sıfıra kadar olan gx ile sıfırdan üçe kadar olan gx'in toplamı mıdır? Mantıken böyle değil mi? Adam sana demiş sıfırdan üçe kadar beş yazdım demiş. Buraya beş yazmış. Eksi üçten sıfıra kadar buraya dört yazmış arkadaşlarım. Burası dokuz olmuş. Ama tabii önündeki dokuz eksiyle beraber eksi dokuz olması lazım. Gelecekti ki burası eksi üçten sıfıra kadar, sıfırdan üçe kadar. sıfırdan üçe kadar beş değil mi? sıfırdan üçe kadar beş. Eksi üçten sıfıra kadar dört. E tamam. Bunun dokuz olması lazım. Burada e, bu eksi dokuz olacak. Bir bakalım bakalım. Bakalım bakalım da nasıl tutturacağız onu? Şimdi eksi üçten sıfıra kadar. Ana burası burası dörtmüş. Burası fx'miş arkadaşlarım. Bu olmaz. Zaten ben de diyorum bunlar nasıl birbirinden farklı. Şimdi çift fonksiyonlarda eksi üçten üçe kadar olan f ile, şimdi bunu şöyle yazarsın.
Eksi üçten sıfıra kadar olan f ile sıfırdan üçe kadar olan f. Bunlar birbirine eşittir arkadaşlar. Ben de diyorum ki burası nasıl dört? Yani fx'miş meğersem. Burası beş ise arkadaşlarım, yani burası beş ise eksi üçten sıfıra kadar olan kısım da beştir. Çift fonksiyon özelliği o. Şaşırıyorum ben de, ulan diyorum nasıl buraya dört yazmış diye. beş, beş, on. Önünde eksi var arkadaşlarım. Eksi on olmalı. Anlatabildim mi? Geldim bakalım on ikinci soruma. Şimdi on ikide h eksi x eşittir eksi hx. Ne anlatmaya çalışıyor? Tek fonksiyon diyor. Yani bunu cümle olarak söylemiyor, matematiksel olarak söylüyor. O zaman tek fonksiyonsa arkadaşlarım ne yapacağız? Şimdi sıfır var, eksi üç var, üç var, e, altı var. Şimdi e, eksi üç var, sıfır var, üç var, altı var. Tamam mı? Şimdi hx'imiz de bizim tek fonksiyon. Şimdi biz ne yaparız? Eksi üçten sıfıra kadar artı sıfırdan üçe kadar, sıfırdan üçe kadar artı üçten altıya kadar olanların toplamını ta ki eksi üçten altıya kadar deriz değil mi? Eksi üçten altıya kadar deriz. E, pekala pekala. Simetrik aralıklarda aslında biz kaçtan başlasaydık daha iyi olurdu burada? Eksi altı falan var mı? Yok. Biz nereye arıyoruz? Biz şuraya arıyoruz değil mi? Bir bakalım. Şimdi eksi üçten sıfıra kadar arkadaşlarım burası sekizmiş. Burası sekizmiş. Şimdi bak burasının toplamı ne olacak? Burasının toplamı ne olacak? Eksi üçten eksi üçten üçe kadar h ne olacak arkadaşlar? sıfır olacak. O zaman burasının da eksi sekiz olması lazım. Yani sıfırdan üçe kadar olanların da eksi sekiz olması lazım. Şimdi üçten altıya kadar diyelim. Biz şunu yapabilir miyiz acaba? Şimdi biz buranın, buranın eksi sekiz olduğunu anladık ya. Bak sıfırdan üçe kadar olanın eksi sekiz olduğunu anladık ya. O zaman oradan bir hareket edelim biz. Tamam mı? Yani şunu yapalım. sıfırdan üçe kadar olanla üçten altıya kadar olanın toplamı sıfırdan altıya kadardır diyelim. Bu eksi üç ile altıyı karıştırmayalım. Şimdi sıfırdan üçe kadar ne dedim? Eksi sekiz dedim. Artı üçten altıya kadar soruyor. Oraya a diyeyim. Eşittir. sıfırdan altıya kadar da on oldu. Attım bunu buraya, on sekiz oldu. Yani demek istiyorum ki adam sana bu bilgiyi aslında şunu bulmak için vermiş. Tamam mı? Anlaştık mı? on üçe geldim ben. on ikinin doğru cevabı neymiş? Yanlış olmasın da Edirne'ymiş. Tamam. on üçe geldim. İyice irdeleyin, iyice dinleyin. Bak bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Şimdi fx artı f eksi x eşittir sıfır. Yani aslında sana diyor ki f eksi x eşittir eksi fx demek istiyor. Yani f fonksiyonu tek olduğunu anlatmaya çalışıyor. Buradan da gx ile g mutlak değer x birbirine eşittir diyor. Yani aslında g eksi x yazsan diyor. O da gx'e eşit olacaktır diyor. Mutlak değeri var ya. Bu da arkadaşlarım senin için çift fonksiyondur demek istiyor. Yani f tek, E, G de çift fonksiyon. Eyvallah, tamam. Şimdi o zaman sıfırdan üçe kadar olan fx on sa. Şimdi bak f tek ya. Eksi üçten üçe kadar olan f'i arkadaşlarım ben şöyle yazarım. Eksi üçten sıfıra kadar olan f artı sıfırdan üçe kadar olan f. Şimdi bak burasının sıfır olduğunu biliyorum. F tek olduğu için. Ee, eksi üçten sıfıra kadar olan kısmı soracak bana. Oraya a diyorum. Sıfırdan üçe kadar olan kısmı da on. E demek ki burası eksi onmuş. Yani eksi üçten sıfıra kadar olan e, fx eksi olmuş. beşe çarparsam da eksi elli olacak. Artı sıfırdan üçe kadar olanla e, eksi üçten üçe kadar olan. Bak çift fonksiyonda şöyle ayrılıyor. Eksi üçten üçe kadar olan g fonksiyonu hani eksi üçten sıfıra kadar olanla sıfırdan üçe kadar olanla aynı ya. Bunlar eşit arkadaşlarım birbirine. Bunlar birbirlerine eşit. Yani burası a ise burası da a'dır. Yani adam sana sıfırdan üçe kadar olana altı demişse, buraya altı demişse buraya da altı alacaksın. Eksi üçten üçe kadar olan da on iki olacak. yedi ile çarpacak seksen dört olacak. Toparlayacak otuz dört ile işi bitirecek. Özellik, ben sana yine burada özelliğin niye öyle olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Tamam. Şimdi <clears throat> on dört fx eşittir e, f eksi x'tir. Yani bu fonksiyonun ne olduğunu anlatmaya çalışıyorsanız çift olduğunu anlatmaya çalışıyorsun. İçerisinde eksi x'li bir ifade varsa çift fonksiyon olduğunu anlayacaksın bu fonksiyon. Tamam mı? Şimdi ama burada bir sıkıntı var. Değişken değiştirme falan yapmam lazım benim burada. Şimdi ben şunu şöyle bir ayırayım. Eksi ikiden bire kadar iki tane dx artı eksi ikiden bire kadar dört tane f x artı iki dx eşittir on sekiz. Şurayı bir hesaplayalım. iki x eksi iki yazmış, bir yazmış. iki eksi eksi dört. Burası altıymış arkadaşlar. O zaman burası da neymiş? on ikiymiş. Aklımızda bulunsun. Tamam mı? Şimdi biz burada bir değişken değiştirme yapalım. X artı ikiye u diyelim. O zaman dx eşittir du oldu ve biz integralimizi artık u'ya benzetmeye çalışalım. Şimdi üst sınırı alsam üç olacak. Alt sınırı eksi ikiye alsam arkadaşlarım sıfır olacak. dört tane fu çarpı du olacak ve bunun da kaç olduğunu istedik? on iki olduğunu. Şimdi dört ile on ikiyi sadeleştirsem dördü başa atabiliyordum. üç oldu. Yani aslında sıfırdan üçe kadar fu du üç imiş. E adam bana eksi üçten üçe kadar soruyor ve buna da çift fonksiyon diyorsa tabii ki de buradaki sıfırdan üçe kadar olanın iki katıdır. Biraz önce size söylediğim gibi bu da altıdır diyoruz. Tamam mı? on beş. Şimdi grafiği y eksenine göre simetrik. Grafiği y eksenine göre simetrikse arkadaşlar şöyle bir fonksiyon. Aklına hemen x kareden gelsin. Buna sen direkt çift fonksiyon diyeceksin. Tamam mı? E burada ne diyor? Eksi beşten beşe kadar. Yani burada iki kez değişken değiştirme yapmak lazım. Formülü biliyorsan yapıyorsundur. Ben bilmiyorum şahsen. üç x'e u diyorum burada. O zaman e, dx eşittir du bölü üç oluyor. Sınırları ayarlıyorum. E, sıfır yazarsam arkadaşlarım sıfır olacak. Eksi beş yazarsam eksi on beş olacak. E, fu Çarpı dx yerine du bölü üç yazacağım. Du bölü üç yazacağım. Şimdi bir bölü üçü buraya yazdım. Eşittir dört olduğu için benim şuradaki integralim arkadaşlarım kaç olmuş olacak? Şurası kaç olmuş olacak? Şuraya aldım aynısını. üç kere dörtten on iki olmuş olacak. Bu benim için bir bilgi. Tamam mı? Bu bilgi. Şimdi bu bilgiyi ben şu tarafa bir taşıyayım. Bunu kullanacağım illaki. Şimdi gelelim alt tarafa bir daha bir değişken değiştirme yapalım. X bölü üçü hatta şöyle bir kaldırayım mı arkadaşlarım? Bu fazla e, bizim işimizi görmeyecek artık. Şimdi bir daha değişken değiştirme yapayım. X bölü üçe yine u dedim. Buradan dx eşittir üç du oldu. Bir daha bir sınırları yazayım ben. İntegrale bak be. Şimdi kırk beş yazdım. kırk beş bölü üçten on beş yaptı. sıfır yazdım. sıfır yaptı. F U çarpı dx yerine de üç du yazacakmışım. Yani aslında bana sorduğu üç tane sıfırdan on beşe kadar F U D U'yu soruyormuş. E bakıyorum çift fonksiyon ya, en baştan beri çift dedim ya. Eksi on beşten sıfıra kadar olanla sıfırdan on beşe kadar olan birbirlerine aynı arkadaşlarım çift fonksiyonda. Yani burası on iki çarpıştırdım. otuz altı yaptı. Vallahi böyle yağ gibi akıyor sorular ve cillop gibi geliyor. Geldim bakalım on altıya. Şimdi ne diyorsun? Sinüs x'in dördüncü kuvveti çifttir arkadaşlarım. Çünkü eksi dört bir şekilde artı yapacaktır. Şimdi eksi pi'den pi'ye kadar diyor. Bunu ne yaparsın diyor. Bakalım. Şimdi eksi pi'den pi'ye kadar olan f fonksiyonuyla bunu yazmayacağım. Eşittir. Eksi pi'den sıfıra kadar ile sıfırdan pi'ye kadar olan f fonksiyonu birbirinin aynısıdır. Tamam mı? Ve bunlar da çift fonksiyon olduğu için şuradaki parça ile buradaki parça da aynıdır. Yani adam buraya m dediyse arkadaşlarım biz buraya örneğin t diyelim. Buraya t diyelim. Buraya da t diyelim. Yani bizim iki tane t'miz ne oldu? M oldu. Aslında t'miz ne oldu? M bölü iki oldu. Ama ben eksi pi'den sıfıra kadar olanı m bölü iki buldum. Adam sıfırdan eksi pi'ye kadar olanı soruyor. Yani yerlerini değiştirdiyse o zaman ben de buna diyeceğim ki sen de eksi m bölü ikisin diyeceğim. Hatırla, yerlerini değiştirdiği zaman da integralin işaretini değiştiriveriyorduk. Tamam mı? Anlaştık mı? Şimdi eksi bin üçten bin üçe kadar, eksi bin üçten bin üçe kadar. Şimdi ben fonksiyonun yine simetrik aralıkta ya, tek mi çift mi olduğuna bakacağım. Burası tek mi çift mi? Çift. X yerine eksi x attığım zaman eksi puf gidiyor. Çift kuvvetlerden dolayı. Burası da arkadaşlarım çift. E bu a ise bunu soruyor bana. Şimdi ben nasıl yapabilirim bunu? Ben şuna t demek istiyorum. Tamam mı? Şimdi bu çiftse arkadaşlarım. Şimdi eksi yüzden eksi yüzden sıfıra kadar f olan fonksiyon ile sıfırdan yüz mü? yüzden geldi. bin üç değil mi? bin üçe kadar olan fonksiyon f ya. Aynı bak. X üzeri on iki, üç x üzeri sekiz bu da aynı. Yani ben buna atıyorum t desem bu da t olacak. Değil mi? Ve bu da ne olacak arkadaşlarım? Eksi yüzden yüze kadar da iki t olacak. Mantıklı mı? Çok mantıklı. Çünkü bu bir çift fonksiyon. O zaman üç t eşittir a ise t eşittir a bölü üç oldu. E bana t'yi soruyor zaten. O zaman buraya da a bölü üç dedim. Olayı bitirdim. Kalemimi bıraktım.
Geleceğim şimdi sizlere test otuz ikiyi çözeceğim ama biraz şöyle bir mola verelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Test otuz ikide görüşeceğiz arkadaşlarım. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.